Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 2022 yılı bütçe görüşmeleri gerçekleştirildi. Ulaşım ve iletişim alanında ürettikleri projeleri büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için hayata geçirdiklerine dikkat çeken Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Türkiye'nin her noktasında en kaliteli projeleri sunmak için çalıştıklarını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Macaristan İnovasyon ve Teknoloji Bakanı Laszlo Palkovics ile bir araya geldi. Karaismailoğlu, uluslararası koridorlarda işbirliklerini güçlendirerek iki ülke ekonomisine ivme kazandırdıklarını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Dünya Bankası Altyapı Bölge Direktörü Charles Cormier ve Türkiye Direktörü Tana Koyem'le bir araya geldi. Karaismailoğlu, güçlü işbirliğiyle bütünsel kalkınmayı hızlandıracak yatırımları değerlendirdiklerini ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara'nın Gölbaşı ilçesindeki Mogan Gölü'nü temizleme çalışmalarını yerinde inceledi. Karaismailoğlu, Mogan Gölü'ndeki kirliliğe neden olan çamur, bitki kökü ve yosunların temizleme çalışmalarına yoğun şekilde devam edildiğini, 3,3 milyon metreküp büyüklüğündeki tarama çalışmalarında %91'lik ilerleme kaydettiklerini ifade etti. Gölbaşı Belediyesi ile AK Parti Gölbaşı İlçe Başkanlığı'nı da ziyaret eden Bakan Karaismailoğlu, hayata geçirdikleri her projeyle Ankara'nın ve Gölbaşı'nın ekonomik faaliyetlerini güçlendirmeye devam ettiklerini vurguladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerle Ortak Denizcilik Gündemi Bakanlar Toplantısını gerçekleştirdi. Karaismailoğlu, Karadeniz ekosisteminin korunması ve sürdürülebilir mavi ekonomi yatırımlarının desteklenmesi için özverili bir çalışma yürüttüklerini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Turistik Doğu Ekspresi uğurlama törenine katıldı. Koronavirüs nedeniyle seferlerine ara verilen Turistik Doğu Ekspresi'nin zorunlu molasının sona ererek tekrar raylara döndüğünü belirten Karaismailoğlu, Türkiye'nin saklı güzelliklerini çok daha konforlu şekilde dünyaya tanıtmak üzere yola çıktığını vurguladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kayseri Anafartalar Şehir Hastanesi Mobilya Kent Tramvay Hattı İlk Ray Kaynağı törenine katıldı. Karaismailoğlu, 7 kilometre uzunluğunda ve 11 istasyondan oluşan projenin Kayseri'nin kent içi raylı sisteminin gücüne güç katacağını kaydetti. Yerköy Kayseri Hızlı Tren Projesi hakkında da açıklamalarda bulunan Bakan Karaismailoğlu, projenin 142 kilometre uzunluğunda saatte 250 kilometrelik tasarım hızına uygun Yerköy Kayseri Hızlı Tren hattıyla seyahat süresini 3,5 saatten 1 saatin altına indireceklerini vurguladı. Kayseri'deki temasları kapsamında Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı da ziyaret eden Bakan Karaismailoğlu, Ankara-Kayseri Hızlı Tren Hattı, Anafartalar Tramvay Hattı, Boğaz Köprü Lojistik Merkezi, Kayseri Havalimanı Yeni Terminal Binası ve diğer projelerin yapımlarının da hızla devam ettiğini belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bu yıl ikincisi düzenlenen Uydu Teknolojileri Haftası etkinlikleri kapsamında Türkiye'nin Uydu Teknolojileri Vizyonu oturumuna katıldı.
Karaismailoğlu uzayda izi olmayanın dünyada gücü olmaz diyerek Türkiye'nin tüm ulaşım modlarında olduğu gibi uydu destekli katma değerli iletişim teknolojilerinde de dünyanın sayılı ülkeleri arasına girdiğini belirtti. Bakan Karaismailoğlu, iletişim ve haberleşmede gençlerin her türlü veriye daha hızlı ve sağlıklı bir şekilde ulaşabilmesinin temellerini attıklarını ifade etti. Türkiye'nin 5. nesil ikinci uydusu olan TürkSat 5B, ABD'nin Florida eyaletinde bulunan Cape Canaveral üssünden SpaceX firmasına ait Falcon 9 roketiyle uzaya fırlatıldı. TürkSat 5B'nin uzaya fırlatılışını TürkSat Gölbaşı yerleşkesinde canlı olarak takip eden Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, TürkSat 5B'nin 42 derece doğu yörüngesine 164 gün içerisinde ulaşacağını dile getirdi. Uydunun Türkiye'nin haberleşme kapasitesine büyük güç katacağına dikkat çeken Bakan Karaismailoğlu, başarılı bir şekilde fırlatılan TürkSat 5B uydusu için gururlu ve mutlu olduklarını belirtirken, faydalı yük kapasitesi en yüksek uydu olacak TürkSat 5B'nin 35 yılı aşkın süre zarfında hizmet vereceğini, denizcilik ve havacılık gibi ticari sektörlerde de etkin biçimde yerini alacağını kaydetti. Gelecek haftanın ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden birlikte olmak üzere. Sağlıkla kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.